Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia TV'den herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Hepiniz hoş geldiniz. Yine gündemin sıcak başlıklarıyla karşınızdayız. Bugün tarihlerimizde 4 Şubat 2025 Salı, ben Ferhan Köseoğlu. Bugün gündemimizde neler var? Şöyle haber başlıklarına bakalım. Almanya'da hafta sonu yüz binlerce insan sokağa indi. Kime karşı? Seçimler öncesi aşırı sağla CDU'nun yaptığı işbirliğine karşı. Son anket rakamları da açıklandı. Gerçekten ilginç sonuçlar var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Almanya'da gıda fiyatlarındaki artış sürerken Çiftçiler Birliği'nden ilginç bir istek geldi. Zamlar az, daha fazla zam istiyoruz dediler. Bu ilginç gelişmeyi de sizlerle paylaşacağız. Son olarak bankaların milyonlarca müşterisini ilgilendiren çok önemli bir mahkeme süreci var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Birçok kişi için müjde niteliğinde olacak. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da CDU'nun mecliste göç yasası ile ilgili aşırı sağcı AfD ile işbirliği yapmasına yönelik tepkiler dinmiyor. Hafta sonu Almanya genelinde yüz binlerce kişi sokağa indi. CDU'nun aşırı sağcı AfD ile yaptığı işbirliği protesto edildi.
Almanya'da hafta sonu birçok şehirde aşırı sağa karşı geniş çaplı protestolar düzenlendi. Berlin'de en az 160 bin kişi CDU'nun göçmenlik politikası tartışmalarıyla AfD'ye yakın durmasına tepki göstermek için sokaklara çıktı. Berlin'de düzenlenen protestoya polis verilerine göre 160 bin, organizatörlere göre ise 250 binden fazla kişi katıldı. Göstericiler parlamento binası önünde başlayan yürüyüşü CDU'nun genel merkezine doğru sürdürdü. Berlin'in yanı sıra Hamburg, Bonn, Köln, Saarbrücken, Kiel, Regensburg ve Potsdam gibi birçok şehirde de aşırı sağa karşı gösteriler düzenlendi. Bonn'da 10 bin kişi, Saarbrücken'de 15 bin kişi, Kiel'de ise 13-14 bin kişi bir araya geldi. Öte yandan CDU-AfD yakınlaşması iktidarın en büyük adayı CDU seçmeninde de rahatsızlık oluşturdu. Yapılan son iki ankette Friedrich Merz'in liderliğindeki CDU son yılların en düşük oy oranına ulaştı. Forsa'nın yaptığı ankette CDU-CSU'nun oyu %28'e düştü. AfD'nin oy oranı ise %20'de sabit kaldı.
Evet değerli izleyiciler, Almanya'da seçimlere artık sayılı günler kaldı. Bugün itibariyle 4 Şubat'tayız. 20 günden daha az bir zaman kalmış oldu. Tabii seçimlere giderken seçim sonuçlarını da anket şirketleri araştırıyor. Son CDU ile AfD'nin yaptığı meclisteki o işbirliği CDU'nun oylarında bir nebze olsun düşüş yaptığını gözlemleyebiliyoruz. Az önce de sizlerle paylaştığım anket onu söylüyor. Ancak gözlemlediğim şu, CDU'dan ziyade BSW'nin oylarında çok daha büyük bir düşüş var. Partinin şu andaki oyu %4 civarında, yani seçimlerde sınırı geçip geçmeyeceği henüz net değil. Onu da şöyle izah edeyim. Geçtiğimiz günlerde CDU ile AfD'nin mecliste yaptığı işbirliğinde BSW ki Almanya'da merkez sol ve merkez sağ seçmenin bir bölümünün oylarını alabileceği söylenen parti, BSW'nin çekimser kalması bu partiye önemli oranda oy kaybettirmiş gibi gözüküyor. Tabii CDU'nun seçmeninde de aşırı sağla yapılan işbirliğine karşı bir tepki var. Onun altını çizmek gerekir. Bununla ilgili CDU'nun başbakan adayı Friedrich Merz'ten biz seçimler sonrası AfD'li işbirliği yapmayacağız açıklamaları geldi. Ancak bu bile tepkilerin önüne geçmedi. Diğer bir önemli gelişme ise bizleri ilgilendiren, Almanya'da yaşayan Türkiye kökenlileri ilgilendiren önemli bir gelişme ise malum çifte vatandaşlık yasası. CDU bunun iptalinden bahsediyordu. Şimdi CDU'nun önemli bir ismi Armin Laschet böyle bir iptalin söz konusu olmayacağını söyledi. Yani şunun altını çizmek gerekir. Tepkiler bir nebze de olsa partiye bu konuda geri adım attırmışa benziyor. Onu da gözlemleyebiliyoruz. Tabii gündem sıcak, gitgide daha da sıcak olacak. Bakalım ilerleyen günlerde bizi hangi gelişmeler bekliyor. Şimdi seçim gündeminden Almanya'daki ekonomi gündemine geçeceğiz. Ancak çok ilginç bir gelişme var. Onu sizlerle paylaşacağım. İlginç bir röportaj da var. Almanya'da gıda fiyatlarındaki artış vatandaşların gündeminden düşmüyor. Son aylarda enflasyonda düşüşler yaşansa da market raflarında fiyatlar değişmiyor. Gıda ürünlerine yeni zamlar gelmeye devam ediyor. Adeta zam üstüne zam görüyoruz marketlerde. Vatandaşlar zamlara tepki gösterirken ilginç bir gelişme. Burayı lütfen dikkatle dinleyin. Almanya Çiftçiler Birliği ise vatandaşlara tepki gösterdi. Örnek olarak da tereyağını gösterdi. Çiftçiler Birliği Başkanı şunu söylüyor, özellikle tereyağının en kaliteli gıdalardan biri olduğunu belirterek şu anki satış fiyatının normalde olması gerekenden daha az olduğunu belirtip tereyağına hükümetten yeni zam yapmasını istiyor.
Almanya'da son aylarda gıda fiyatları yeniden artışa geçti. Enflasyonun etkisi ve iklim değişikliği kaynaklı tarımsal üretim kayıpları bu fiyat artışlarının başlıca nedenleri arasında gösteriliyor. Özellikle ekmek, süt ve sebze gibi temel gıda maddelerinde belirgin bir yükseliş gözlemleniyor. Sadece markalı ürünler değil, süpermarketlerin ve indirim marketlerinin kendi markaları da zamlanmaya devam ediyor. Üstelik yapılan analizler enflasyonun düşmesi halinde dahi gıda fiyatlarının yüksek seviyelerde kalmaya devam edeceğini gösteriyor. Almanya Çiftçiler Birliği Başkanı Joachim Rukwied ise vatandaşların özellikle bazı gıda fiyatlarındaki artışı eleştirmesini anlamakta zorlandığını söyledi.
Wir brauchen eine bessere Politik, eine Neuausrichtung.
Çiftçiler Birliği Başkanı, insanlar tereyağının fiyatından şikayetçi ancak yılbaşı gecesi havai fişekler için 200 milyon euro harcanıyor. Daha sonra da tereyağının fiyatı tartışılıyor dedi. Tereyağının en kaliteli gıdalardan biri olduğunu savunan Rukwied, gıdaların genel olarak hak ettikleri değerin altında satıldığını vurguladı. Rukwied'e göre mevcut fiyatlar bile gerçek değerini yansıtmıyor ve özellikle tereyağının fiyatı aslında olması gerekenden düşük. Şu anda süpermarketlerde 250 gramlık tereyağının fiyatı market markalarında 2,39 euroya kadar çıkarken markalı ürünler 3,50 euroyu aşabiliyor.
Evet, gerçekten ilginç bir gelişme değerli izleyicilerim. Tabii ilginç gelişme Çiftçiler Birliği Başkanı'nın söylemleri. Zamlar aslında hepimizin cüzdanını yakıyor. Maalesef Almanya'da enflasyonda bir nebze de olsa düşüş olsa da ki açıklanan resmi rakamlar o yönde, o minvalde biz de bu düşüşten bahsedebiliyoruz. Ancak market raflarına bu düşüşler yansımıyor diyorduk. Çiftçiler Birliği tam tersini söylüyor. Zamlar az, yeni zamlar gelmesi gerektiğini belirtiyor. Hele ki tereyağını örnek veriyor. Maalesef Almanya'da tereyağı fiyatları son dönemde önemli oranda artış gösterdi. Elbette tereyağı kaliteli bir ürün. Çiftçiler Birliği de bunu vurgulayabilir ancak tereyağına yeni zamlar istemek vatandaşın bu ürüne ulaşmasını zorlaştırmaktan başka bir manaya gelmeyecektir. Bir de dikkatimi çeken bir örnek vermiş Çiftçiler Birliği Başkanı. Almanya'da yılbaşında atılan havai fişekleri örnek gösterip buraya 200 milyon harcandı, demek ki vatandaşta para var diyor.
Bu da gerçekten ilginç bir örnekleme olmuş. Yani yılbaşında atılan bu havai fişeklere harcanan parayı tereyağı fiyatlarıyla kıyaslayıp yeni zamlar istemek gerçekten bu yorumu size bırakıyorum. Lütfen bunun yorumunu siz yapın. Siz bu açıklamalar hakkında neler düşünüyorsunuz görelim. Şimdi Almanya'da emeklilerle ilgili hem güzel hem de kötü bir gelişme var. Önce güzelle başlayalım. Seçimler sonrası iktidarın en güçlü adayı CDU ki az önce de bahsettik. Emekli olup da çalışanlara müjde verdi. 2000 euroya kadar aylık gelirli bir maaşla çalışan hiçbir emekliden vergi kesilmeyecek. Böylece emekli olup çalışanların eline aylık olarak önemli bir miktarda ek gelir geçecek. Tabii diğer gelişme ise kötü gelişmeyle devam edecek olursak açıklanan yeni bir araştırma var. Almanya'da 65 yaş üstü bireylerde yoksulluk maalesef rekor seviyeye ulaşmış. İzliyoruz.
Almanya'da CDU emeklileri çalışmaya teşvik etmek amacıyla yeni bir vergi düzenlemesini duyurdu.
3 Millionen Menschen sind in Deutschland arbeitslos.
Parti seçim zaferi halinde hemen yürürlüğe koymayı hedeflediği aktif emeklilik programı kapsamında emekli olup çalışmaya devam eden kişilerin aylık 2000 euroya kadar vergisiz gelir imkanı getireceğini açıkladı. CDU'nun Refah ve Güvenlik için Acil Eylem Programı kapsamında duyurduğu bu uygulamanın ekonomiye de büyük katkı sağlaması bekleniyor. Öte yandan Almanya'da yaşlı nüfusun artmasıyla birlikte 65 yaş üstü bireyler arasında yoksulluk riski rekor seviyeye ulaştı. Federal İstatistik Ofisi'nin verilerine göre 2024 itibariyle 3,54 milyon yaşlı yoksulluk riskiyle karşı karşıya. Bu rakam toplam yaşlı nüfusun %19,6'sına denk geliyor ve 2023 yılına kıyasla 1,2 puanlık bir artışı ifade ediyor.
Evet değerli izleyiciler, tabii emeklilerle ilgili şu ana kadar atılması gereken adımlar maalesef atılmadı. Şu anki hükümet SPD'ye en büyük eleştirilerden biri de o. Çünkü geçtiğimiz seçimler öncesi emeklilik yasasını değiştirme sözü vermişti. Maalesef bununla ilgili adımlar atılmadı, onu vurgulayalım. Tabii bazı planlamalar vardı ancak hükümet düştü. SPD'nin savunması da bu yönde. Atacaktık ancak maalesef hükümet koalisyon dağıldı gibi bir savunma içerisinde. Ancak onlara da bu kadar zaman içerisinde niye bu yasayı yürürlüğe koymadın diye de sorarlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi yeni bir koalisyon gelecek seçimler sonrası. Emeklilerle ilgili işte gerçekten o çözülmesi gereken sorunlar bir nebze halının altına süpürülüyor desek yanlış olmaz. Ancak emekli olduktan sonra çalışın size daha çok para verelim tarzında CDU'nun önerileri var. Ancak bu milyonlarca vatandaşı memnun etmeyecektir. Zaten insanlar Özellikle zor işte çalışanlar o emeklilik yaşını beklerken bin bir zorluk çekiyorlar. Bir de 67 sonrası çalışırsanız size gerekli ekonomik rahatlamayı sağlarız demek bu insanlarla bence alay etmektir, onu söyleyeyim. Çünkü şunu da vurgulayalım. İnsanlar emekli olduktan sonra çok zor durumda. Şimdi işte az önce size verileri paylaştık. Tam 3,5 milyon yaşlı yoksulluk riski altında yaşıyor. Bu kişilerin ekonomik durumlarını düzeltmek hükümete düşer. Çalışırsanız ek destek sağlarız demek bu kişilerin bu sıkıntısını, bu kangren olmuş sorunu çözmeye yetmeyecektir. Onu söyleyeyim. Yaşlı nüfusun %19.6'sına denk geliyor bu rakam. Gerçekten çok önemli bir rakam. Onu belirtelim. Umarız ilerleyen süreçte emeklilerle ilgili beklenen o adım koalisyon sonrası hızlı bir şekilde atılır. Şimdi başka bir konuya geçeceğiz. O da banka müşterilerini çok yakından ilgilendiriyor. Banka müşterileriyle ilgili çok önemli bir yargı süreci başladı. Bu süreci sizlerle paylaşacağım. Almanya'da milyonlarca banka müşterisini yakından ilgilendiren bir gelişme. Federal Mahkeme bankaların yıllardır uyguladığı negatif faizlerin hukuka uygun olmadığını tartışıyor. 2010 yılından itibaren bankalar belirli bir mevduat eşiğini aşan müşterilerinden saklama ücreti adında bir kesinti yapıyordu. Şimdi bu kesintilerin iadesi gündemde. Mahkeme tüketiciler lehine karar verirse milyonlarca müşteri önemli bir miktarda geri ödeme alabilecek.
Almanya'da bankaların geçmiş yıllarda müşterilerinden aldığı negatif faizlerin hukuka uygun olup olmadığı tartışılıyor. Federal Mahkemede görülen davada bankaların uyguladığı negatif faiz uygulaması görüşülürken, tüketici dernekleri alınan bu ücretlerin yasal olmadığı görüşünde. Dernekler bankaların müşterilere geri ödeme yapması gerektiğini savunuyor. Almanya'da 2010 yılından itibaren bankalar belirli bir mevduat eşiğini aşan müşterilerden saklama ücreti adı altında faiz tahsil etmeye başlamıştı. 2022 yılının ortasına kadar en az 455 banka ve tasarruf sandığı müşterilerinden negatif faiz aldı. Bu uygulama özellikle 5.000 veya 10.000 euronun üzerindeki mevduatlara sahip olan küçük ve orta ölçekli birikim sahiplerini önemli oranda etkiledi. Federal Mahkeme negatif faiz uygulamalarını haksız bulursa binlerce müşteri bankalardan geçmişte ödedikleri bu ücretleri geri talep edebilecek. Tüketici dernekleri vatandaşların geri alacakları tutarın önemli bir miktar olabileceğini belirtiyor.
Evet değerli izleyicilerim, bu haberle haber bültenimizin sonuna geldik. Tabii haber bültenimin sonuna kadar beni takip eden izleyicilerime de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.